Atatürk bir güneş gibi doğmuş 19 Mayıs'ta. Davul zurna bir düğün başlamış bütün yurtta. Bir kurtuluş ateşi yakılırken Samsun'da, vazgeçilmezdi artık ölüm de olsa sonunda. Yeşeren tüm umutlar sonunda bahar oldu. Bütün işgalci düşmanlar vatanımızdan kovuldu. Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çapası takası, selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından, bir duman. Duman değildi bu, memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan, demir değil sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan Karadeniz'in halini görmeliydi. Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar, kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa, ardından gürleyip giderdi Erzurum'a kadar. Ne mutlu Türk'üm diyene. Duyurdu dünyaya Türk'ün gücünü. Ününü şanını yaydı Atatürk. Kahrolan milletinin aldı öcünü. Tarihe ismini yazdı Atatürk. Yoktu gözünü onu korkutan. Alacaktı vatanı çakaldan kurttan. Ordunun yanında o başkomutan. Tarihe ismini yazdı Atatürk. Vatanı almanın yolu akıldı. Süngüler düşmana doğru takıldı. En büyük adım o gün atıldı. Tarihe ismini yazdı Atatürk. Kırıldı düşmanın beli büküldü. Alındı ciğeri o gün söküldü. İzmir'de denize hepsi döküldü. Tarihe ismini yazdı Atatürk. Kanlara boyandı aziz toprağım. Göndere çekildi nazlı bayrağım. Şükürler olsun sana Allah'ım. Tarihe ismini yazdı Atatürk. Bu gelen Bandırma vapuru. Tekmil Anadolu ayakta. Bu gelen Bandırma vapuru. Mustafa Kemal'in bakışı göklerden duru. Boz kalpağın hele bir çıkarsın Mustafa Kemal, altın saçları pırıl pırıl uçuşur rüzgarda. Mustafa Kemal'in elbisesi rütbesiz, nişansız ve avuçlarında kaderi yazılmış Türkiye'nin. Karadeniz sere serpe uzanmış önünde, Bandırma vapuru yavaş yavaş yol alır. Gazi Anadolu divan durmuş bekleşir. Mustafa Kemal geliyor. Vapur yaklaşır, yaklaşır. Secde eder dağlar taşlar. Selam verir Gazi Anadolu'm. Bandırma vapurunun içinde güneşten süt emmiş bir sarışın kahraman var.
Mustafa Kemal ölümsüz kahraman, sen Samsun'a ayak bastığın an, al bir bayrak gibi açılıp rüzgarınla dalgalandı vatan. Ne mutlu Türk'üm diyene. 19 Mayıs ulusal egemenliğin başlangıç günüdür. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. 19 Mayıs Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlüğün, umutlarının inanca dönüştüğü, kurtuluş ateşinin yakıldığı ve aydınlık bir geleceğe olan inancın kuvvetlendiği günün adıdır. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Türkiye Cumhuriyeti'ni çağdaş medeniyetler seviyesine çıkarmak ve bizden sonraki nesillere teslim etmenin en büyük görevimiz olduğunun bilincindeyiz. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizlersiniz. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Rica ile merhamet dilenmekle bir millet ve devletin şeref ve istiklali kurtarılmaz. Türk milleti gelecek nesiller için bunu unutmamalıdır. 19 Mayıs güven, sevinç, hareket günüdür. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Türkiye Cumhuriyeti'ni çağdaş medeniyetler seviyesine çıkarmak ve bizden sonraki nesillere teslim etmenin en büyük görevimiz olduğunun bilincindeyiz. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Bütün ümidim gençliktedir. Her kafanın anlamaktan aciz olduğu yüksek bir varlıktır gençlik. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Atatürk'ün 19 Mayıs ile ilgili söylediği sözleri. Türkiye Cumhuriyeti'nin özellikle bugünkü gençliğine ve yetiştirmekte olan çocuklarına hitap ediyorum. Batı senden, Türk'ten çok geriydi. Manada, fikirde, tarihte bu böyleydi. Eğer bugün Batı teknikte bir üstünlük gösteriyorsa, ey Türk çocuğu, o kabahat de senin değil, senden öncekilerin affedilmez ihmalinin bir sonucudur. Şunu da söyleyeyim ki çok zekisin, bu belli. Fakat zekanı unut, daima çalışkan ol.
Her şeye rağmen muhakkak bir ışığa doğru yürümekteyiz. Bende bu imanı yaşatan kuvvet, yalnız aziz memleket ve milletimin hakkındaki sonsuz sevgim değil, bugünün karanlıklıkları, ahlaksızlıkları, şarlatanlıkları içinde sırf vatan ve hakikat aşkıyla ışık serpmeye ve aramaya çalışan bir gençlik görmemdir. Gençler, cesaretimizi güçlendiren ve sürdüren sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve kültür ile insanlık değerinin, vatan sevgisinin en değerli örneği olacaksınız. Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yüceltecek ve sürdürecek sizlersiniz. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. 19 Mayıs'ın anlam ve önemi. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin zaferi olan Kurtuluş Savaşı'nın tarihçesi 19 Mayıs'a dayanmaktadır. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkarak İtilaf Devletleri'nin işgaline karşı Türk Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. Tarihe geçen bugünü Atatürk Türk gençliğine armağan etmiştir. Gençlik ve Spor Bayramı ilk kez 1926 yılında Gazi Günü adı altında Samsun'da kutlandıktan sonra 24 Mayıs 1935'te Atatürk Günü adı altında resmiyet kazanmıştır. Beşiktaş'ın girişimleriyle Fenerbahçe stadında kutlanan ilk 19 Mayıs, Galatasaray ve Fenerbahçeli yüzlerce sporcunun da katılımlarıyla bir spor günü haline getirilmiştir. Bu organizasyondan bir süre sonra gerçekleşen spor kongresinde söz alan Beşiktaş kurucusu üyesi Ahmet Fetgeri Aşeni, kutlanan Atatürk Günü'nün tüm gençliğe mal edilebilmesi için 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı adı altında her yıl yapılmasını teklif etmiş. Kongrede onaylanan bu öneri kabul edilmiş ve Atatürk'ün de onayıyla yasalaşmıştır.